Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kadir, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bir videom var arkadaşlar. Videom ne arkadaşlar? Öncelikle Safari'ye girelim. Ee, App Store'daki ücretli uygulamaları nasıl ücretsiz indireceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Çok kolay. Ee, girelim. Şöyle sil. Şöyle girin, sileyim şöyle. Evet arkadaşlar, buraya yazıyoruz ki V S H R vshare nokta com, ona girin arkadaşlar. Ücretsiz bir uygulamadır arkadaşlar VShare. Gördüğünüz üzere geldi zaten. Arkadaşlar, unjailbreaking ve jailbreaking var arkadaşlar. Ücretsizdir. Kesinlikle ücretsizdir. Ben unjailbreaking'e bastım arkadaşlar. Şöyle basın. Ben indirdim ama tekrardan basacağım. Buradan yükleye basın arkadaşlar. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Şu şekilde şuradan kapatalım arkadaşlar. Evet. Ben yüklemiştim. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere VShare. Ee, bir oyunumuzu silelim hemen. Minecraft'ı sileyim. Sil. Evet arkadaşlar, buradan VShare'e girin. Jailbreak'siz olduğu için girebiliyoruz. Buraya yazıyoruz. Buraya yazmayalım arkadaşlar. Bir dakika, şu şekilde olacak mı? Bu değil. Buradan gelecektir inşallah. Evet arkadaşlar, geldi. Gördüğünüz üzere kurulum diyor. Kuralım arkadaşlar biz. Minecraft'ı şu şekilde girelim. Minecraft şu anda kuruluyor arkadaşlar. Hata veriyor arkadaşlar. Niye anlamadım. Bir şuradan yazarak indirelim bir de. Şuraya Minecraft yazın. Çıkıyor. Tamamlandı mı? Tamamlanmış galiba arkadaşlar. Hemen bakalım. Çek şunu. Vaz, vazgeç. Vazgeçelim. Şöyle. Buradan bu şekilde indirildiğe gelelim. Yükleniyor arkadaşlar.
Kurun arkadaşlar. Kurulduya bas tıklayın. Tıklamaya basın. Yükle. Zaten yüklüyoruz. Yüklemeye tekrar yüklemeye gerek yok. Girin arkadaşlar. Ben birinci kısma yapmak istiyorum. Evet. Şu şekilde. Şunu şu şekilde alayım. Evet. Diğer videolarım da gelecek arkadaşlar. Ama şimdilik bu gelecek. Evet arkadaşlar, resmi geldi an başlatılıyor. Çıkın, klasörünüzde zaten şey olması gerekiyor. Evet, geldi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir daire için içerisinde ee, şeyler var arkadaşlar. O dolduğunu gösteriyor. Oluyor. Yani yükleniyor. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu işlemi e, telefonunuzu kilitleyerek, yani üstteki düğme, iPhone'unuzun üstteki düğmesine basarak daha kolay yapabilirsiniz. Hemen iner arkadaşlar. Yoksa bu, bu böyle yapınca indirilemiyor falan diyor arkadaşlar bazı oyunlarda. O yüzden arkadaşlar bu videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.